Hepinize merhaba herkese sevenler. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün özel bir video olacak. Niye özel bir video olacak? Çünkü yirmi abone olduk arkadaşlar. Abone olanlar, like atanlar, beni destekleyenler, Mustafa da dahil. Ee, hepinizden birer birer teşekkür ediyorum. Ve e, bugün özel bir video olacak. Çünkü bu videonun Bu videoda size yorumlar isteyeceğim. Çünkü yirmi abone olduk ve yirmi abonede size e, söylediğim gibi soru cevap yapacağımı söylemiştim. E, ve yirmi abone olduk. Ve soru cevap yapmam gerekiyor artık. O yüzden bu videonun altına bana yorumları yazın. E, yani güzel olacak bir video. Çok heyecanlıyım. Hmm. Başka diyecek bir şey bulamadım. Neyse bari ödül var, onu açalım. Ha, kutu geldi gerçekten mi? Ya niye bunlar hep iyi? Aa, dört. Bu ne? Frank'e kostüm çıktı. Neyse. Ee, arkadaşlar. <clears throat> Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü soru cevabı çok az kaldı. Yani bu videonun yorumlarını siz yazdıktan sonra ben başlayacağım zaten. Size bir günlüğüne süre vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu yayınlayacağım ve bir günlüğüne size e, zaman vereceğim yorum atmanız için. E, e, anlayacağınız e, <laughs> ne diyebilirim ki şu anda heyecanlı olduğum için. Arkadaşlar, yine atacağınız video ya yine atacağınız video ne oğlum? İşte siz bana video at. Video diyorum. Yorum atın. Ben de size işte bir günlüğüne süre vereceğim dediğim gibi. Neyse çok uzatmadan artık başlayalım. Biraz heyecanlı olduğum için ne diyeceğimi bilemiyorum. Aşamalı oynamayı düşünüyorum. Aşamalı güzel olabilir. Başlayalım arkadaşlar. Hmm, ne alabilirim ki oğlum? <clears throat> Ve e, bugün Mustafa ile yeni bir tane daha beraber video çekeceğiz. Amber mi? Benim Amber'im? Aa yok. Amber oynamasını çok bilmiyorum. Neyse. Tamam haydi aldım. Hangisi daha güzel? Artık çok geç. Neyse arkadaşlar. Hmm, bu arada bundan sonra yirmi abone olduğumuz için artık sizi daha çok eğlendirecek içerikler çekmeye başlayacağım. Ve e, <clears throat> ne diyebilirim? Mustafa ile daha fazla video çekeceğim.
Oğlum ya <laughs> öldüm. Bu arada bundan sonra daha uzun video atacağım. Çoğunlukla yedi dakikalık video atıyorum biliyorsunuz. Ee, aga be, kaybettik maçı. Adamlar bana Amber aldırdı kardeşim. Ben Amber oynamasını bile bilmiyorum. Neyse. Ee, tamam devam edelim aşamalıya. İlk maçımız ee, galibiyet miydi? Ya işte kaybettik. Hmm. Tamam arkadaşlar. Şimdi hmm, yani dediğim gibi artık daha uzun, lan ben karakteri aldım bile, daha e, uzun şeyler yapacağım. Daha uzun videolar çekeceğim. Hmm. Ya var ya, daha uzun videolar çekip arkadaşlar, daha eğlenceli içerikler çekip daha uzun sürede yapacağım. Yani çoğunlukla yedi dakika oluyor ya. Bundan sonra on dakikalık videolar çekeceğim. Öyle bir şey olacak. Bok alayım. Tamam. Ay. Umarım maçı kazanabiliriz. Kör gardiyan.
Give me a beat.
Gardiyan kör oluyorsa nasıl gardiyan olabilir? Hocam şike bak. Melody.
Not cool.
Ay be be be. Melody niye bize daldı oğlum?
I'm turning it up to eleven.
Tamam. Oha.
Wow, dude.
İkide bir Mandy niye bu N P C gibi ateş ediyor oradan? Baba baba şimdi korkarak bana saldırıyor. Tabi saldıramıyor desek daha mantıklı. Arkadaşlar bence daha iyi bir bence dalıp e, az çok bize hasar çıkartabiliriz. Sen ölme yeter, sen ölme yeter. Sen ölme yeter.
Whoa.
Aa!
I'm stoked.
İşte bu. Tamam, iyiydik, iyiydik. Amber çok dayanamadı ama olsun. Arkadaşlar uzakta durmanız yeter ya. Aha aha, o ikisini başa attı. Çok bir işe yaramadı aksesuarım ama sorun değil. Oha. İbni hiper şarjı çok garip lan. İbi ben sana can basacağım oğlum. Neyse, maç biraz hızlı bitti sanki. Evet.
Turning it up to eleven.
Güzel bu. Bir tane e, görev bitirdik. Aa, dondu. Niye dondu? Ya benim bilgisayarım güzel. Niye arada bir donuyor bunlar? Anlamıyorum ki. Donuyor şu anda abi. Size donmuyor olabilir ama. Sadece altın almak istiyorum. Oh, düzeldi sonunda. Size bulanık oluyor mu bilmiyorum ama. Aa, bu arada zamanı gelmiş de. Sonunda hiper şarj alabileceğim. İşte bu. İşte bu. Tranka hiper şarj aldım. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Aşamalı var. Açalım onu da. Mücevher. Çok güzel değil maalesef. Ben çok mücevher kullanmam. Zaten az varmış bende. Hı. Yok. Ben bunda trank almam. Yok yani olmaz, sıkıntı. Hmm. Hmm. Bence size destek olmak için Poco almalıyım. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Çok zaman geçmeden olursa bugün size e, bir soru cevap videosuyla yayınlayacağım.
Let's rock.
yirmi aboneyiz şu anda. Birer birer herkese, e, bana destek olanlara ve kuzenime destek olanlara birer birer teşekkür ederim. Bana nasıl vurdun ya? Ya dur dur, öleceksin oğlum. Mortis'in bu kadar kolay öleceğini zannetmiyordum. Ben bizi bayağı bir zorlar zannediyordum.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Whatever.
Adama boş boş ölüyorsun. Ya bu ne? Ben senin ultine tüküreyim. Neyse. Elinden kaymıştır <laughs> belki. Ya nasıl ölmedi? Ölsün. Oğlum ulti bastım ya. Neyse.
Let's get this party started.
Gerçekten Mort- Mortis'e mi öldü herkes ya? Haydi. Uf ya sadece bir kişiye vurabilir. O zaman niye hiper şarj bastın? Asıl sorumuz bu bence arkadaşlar. Bu arada ee, ne demeliyim? Aklıma bir şey gelmiyor. Uf, kaybettik zannettim bir an. Evet, gümüş üç oldum.
Coco's Loco.
Bu arada yeni güncelleme geldi de çok benim hoşuma gitmedi. Biraz gereksiz bir güncelleme bence. Ama en azından güzel güzel olan tarafları var.
Super rare.
Tamam. Ee, arkadaşlar on dakikalık video oldu bu sefer. Ee, ne demeliyim? Aa dur buldum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Ama soru cevap videosu yapacağım. Yüz defa söyledim bunu. O yüzden e, unutmayın. Size bir günlüğüne süre veriyorum. Bu bir gün içerisinde bu videonun altına yorumları yazmanızı istiyorum. Ee, ve siz, size bir günlük süre vereceğim. Bir gün sonunda da ee, soru cevap videosunu çekeceğim. Ee, o zaman görüşmek dileğiyle. Get out!